Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir maske tarifim var. Bu yüz maskesi yağlı ciltler için. Eğer yağlı bir cildiniz varsa cildinizi yağdan, kirden, pisten arındıracak, aynı zamanda nemlendirecek. Bunun için iki malzemeye ihtiyacımız var. Birincisi domates ve toz şeker kullanacağız. Şimdi sizlere kısaca faydalarından bahsedeceğim. Şekerin faydası ise yüze, ciltteki ölü derileri ve leke izlerini gidermesi için bunu da maskemizin içerisine ekleyeceğiz. Hemen yapım aşamasını anlatacağım sizlere. Bir adet domatesi iki parçaya böldüm. Bir rende yardımıyla domatesleri güzelce rendeleyeceğim. Bu arada da domates cildinize, yani yağlı cildinize ne etki edecek hemen size bunları söylemek istiyorum. Yağlı cilt için gerçekten muhteşem bir kür, mutlaka uygulayın. Kesinlikle tüm dertlerinize çare olacak türden bir maske. Umarım siz de beğenerek uygularsınız. Domates ciltteki gözenekleri sıkılaştırıcı etkiye sahiptir. Aynı zamanda domates siyah noktaları temizlemek için de oldukça etkili bir yöntemdir. Domatesin zararlı güneş ışınlarından koruyucu bir etkisi de bulunur. Ciltte bulunan renk eşitsizliklerini giderilmesini sağlar. Yani gördüğünüz gibi eğer yağlı bir cildiniz varsa bunun yanı sıra birçok şeye faydası var. Bu maskeyi nasıl uygulayacağız? Bir de bunlardan bahsetmek gerekiyor. Ama öncesinde domatesimi güzelce rendeledim. Gördüğünüz gibi hemen diğer bir malzemem olan toz şekeri de içerisine ekleyeceğim. Kaşık yardımıyla hemen toz şekerimi alıyorum. Bir yemek kaşığı ekleyeceğim. Silme olacak bu, gördüğünüz gibi. Hemen domatesin içerisine ekliyorum. Ekledikten sonra güzelce karıştırmanız gerekiyor. Güzelce karıştırdıktan sonra 5 dakika kadar maskenizi dinlendirirseniz daha iyi sonuçlar alırsınız. Muhteşem bir tarif. Eğer yağlı bir cilde sahipseniz siz de mutlaka bu tarifi deneyin. Bu tarifle yağlı cilt problemlerinizden kesinlikle kurtulursunuz. Bunu haftada 2 olarak uygulayacaksınız. Haftada bir de uygulayabilirsiniz. Yağlı cildinizden eser kalmayacak, cildiniz nemlendirecek. Aynı zamanda yağdan, kirden, pisten hepsinden arındıracak ve yüzünüzde lekeler bulunuyorsa bu lekeleri de giderecektir. Bunu mutlaka güzel bir şekilde uygulayın cildinize. 5 dakika dinlendirmek istemiyorsanız direkt bir şekilde de cildinize uygulayabilirsiniz. Bugünlük tarifim bu şekildeydi. Umarım bu cilt maskesini severek kullanırsınız. İlk kullanımdan sonra da gözle görülür bir şekilde cildinizin yağdan arındırdığını hissedeceksiniz. Umarım maskemi severek uygularsınız. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.